Alternatifler hayatı zenginleştirir. Alternatif yatırım araçları ise yatırımcıların önüne yeni ve özgün yollar açar, cazip fırsatlar sunar. Türkiye'de alternatif yatırım fonları kategorisinin öncüsü olarak yenilikçi çözümleri desteklemek ve yatırımcılara değer sunmak için 2015 yılında yola çıktık. Alternatif yatırım fonu faaliyet iznini ilk alan portföy yönetim şirketi olduk. Kurulduğumuz günden bu yana alternatif yatırım fonlarında hem çeşitlilik hem de fon büyüklüğü bakımından lideriz. 3 milyar dolara yaklaşan portföy büyüklüğümüzde 100'den fazla fon yönetiyor ve 15 bini aşkın yatırımcımıza değer yaratıyoruz. 40'a yakın gayrimenkul yatırım fonumuzda yatırımcılara büyük ölçekli gayrimenkul projelerinin parçası olma fırsatı sunuyoruz. Bu fırsatlar arasında AVM'ler, oteller, lojistik merkezleri, konut ve arsalar yer alıyor. Girişim sermayesi yatırım fonlarımızla ise teknoloji temelli yenilikçi girişimlere yatırım yaparak ekonomik kalkınmayı destekliyor, yatırımcılarımızı geleceğin unicornlarıyla ve sektörlerinde öne çıkan şirketlerle buluşturuyoruz. Finansal teknoloji, perakende, sağlık, yeşil enerji, e-ticaret, tarım, oyun ve şehircilik gibi alanlarda 100'den fazla şirkete yatırım yaptık. Yatırım yaptığımız şirketlerin yönetiminde gerektiğinde görev alarak elimizi taşın altına koyuyoruz. Girişimlerin büyümesini desteklerken yatırımcıların da yatırımlarını büyütüyoruz. Hızla gelişen menkul kıymet yatırım fonlarımızda farklı piyasa dinamiklerini yatırımcılar için faydaya dönüştürüyor, dalgalı piyasa koşullarında değer sağlıyoruz. Bireysel emeklilik fonlarımız refah içinde bir geleceğin inşasına destek oluyor. Yatırım uzmanlığımızla özel servet yönetiminde fark yaratıyor, İstanbul, Ankara ve İzmir'deki irtibat bürolarımızda yatırımcılarımıza hedeflerine özel stratejiler sunuyoruz. Geleceği şekillendirenler, bugünün alternatiflerine yatırım yapmayı seçenlerdir. İşte biz bu alternatifleri sunuyoruz.